Şimdi bu konumuzda size fular yapımını göstereceğim. Şöyle bir kukla için yaptığımız küçük bir fuar örneği hazırladım sizin için. Burada mantık örneğin nasıl yapıldığını anlamak. Burada bu örneği siz istediğiniz kadar bu araları uzatarak tabii ki kendinize göre yapabilirsiniz. Nasıl başladığımızı size göstereceğim. Öncelikle şu bilgileri vereyim size. Burada kullandığım ip yine kendime göre seçtiğim bir ip bu. Bu koton bir ip. Yani birazcık yün bir ip oluyor. Ve kirli beyaz rengini seçtim örnek için. Kullandığım tığ 3 numaralı bir tığ ve bir tane makasa ihtiyacımız var. Ama siz ipin kalınlığını, rengini tabii ki her zaman kendinizin amacına göre değiştirebilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Bu sadece örneklik olan bir model için seçtiğim ip. Ve şimdi size şurada bir tane şema çizdim. Bu fuarın nasıl başladığını. Yani bu fuarın ortaya kadar yaptığımız kısmı burada şu şekilde. Aslında evet şu şekilde. Yani dar kısmı burada, gitgide genişleyen bir kısmı var. Şu şekilde bir örnek yaptık. Yani şemada gördüğünüzün burada örülmüş hali, sağ elimde gördüğünüz ve burada bunlar ne anlama geliyor? Burada da ufak ufak ben yazdım. Şimdi azıcık anlatacağım. Başlama kısmımız şuradan. Oklar gösteriyor hangi yöne doğru örüyoruz. Örmeye başladığımızda zincirimizi yaptık. 4 tane zincirimizi yaptıktan sonra başlıyoruz. İlk zincirimize zaten 2 tane ikili trabzan yapıyoruz aynı yere batarak. Sonrasında 3 tane zinciri ördüğümüzde başta evet bir tane zincir örüyoruz. Sonra 2 tane trabzan yapınca 3 tane zincir örüyoruz. Sonra bu tarafa giderken zincir çekiyoruz. Üzerine nasıl zincir çekiyoruz? İlmek kaydırma şekli yapıyoruz burada. Diğer tarafa giderek ilmek kaydırıyoruz. İlmek kaydırdığımız yerde 3 tane fazladan zincir çekip burada geriye doğru dönüyoruz. Geri doğru döndüğümüzde de zaten ilmek kaydırarak dönüyoruz ve 3 tane trabzan yapıyoruz. Zaten yerler nereye battığımız belli. En sona geldiğimizde diğer sıraya geçerken 3 tane zincir çekip diğer sıraya geçiyoruz. Bu anlama gelmekte.
İşte şimdi biz bunu zaten yapılış aşamalarını burada size teker teker göstereceğim. Burada verdiğim bilgiler ise burada 2 tane trabzan var. Sonra 3 tane trabzan var. T şeklinde kısalttım kenarlarına. 3 trabzan, sonra 2 trabzan, 4, 5 trabzan, işte neyse yukarıya doğru bu şekilde ilerliyoruz. Bunları gösterdim. Bu şekilde bir print screen yapıp bunu da kendinize kullanabilirsiniz bilgi olarak. Bu şimdi kenarda dursun bizim için. Önemli olan işte bu fularımızı nasıl başladık yapmaya. Şimdi boşaltalım arenamızı. Size gösterdiğim gibi ilkinde işte bir tane zincirimizi öncelikle yapalım. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptık. Tığımıza ip aldık. Şimdi fularımız böyle dursun mu? Fularımız dursun. Şimdi gelin yapım aşamasına geçelim. Fularımız burada bir dursun. Ondan sonra ipimizi aldık. Sizi de şöyle biraz daha yakına alalım ve sizi yakınımıza alalım şu şekilde ve başlayalım. Nasıl başlıyoruz yapmaya? İlk 4 tane zincir yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir yaptık. Sonra tığımıza ip alıp 3. zincirimize, yani 4. zincirimize batıyoruz. 3. değil, 4. zincire battık. İkili trabzan yaptık. Sonra tekrar aynı yere batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi çalışmamıza 2 zincir daha çekiyoruz. Hatta 3 olsun diyeceğim ama biraz uzun oluyor. 3 tane zincir. Normalde bizim şemamıza göre 3 zincir çekip sonra ikinci zincire batıyoruz ve ilmek kaydırdık. Bakın, battık, ilmek kaydırdık. Ve şimdi ilmek kaydırdık. Ama buraya ikili trabzan yapmamız gerekiyor.
Ama öncelikle bütün sırayı böyle kaydırmayla geçelim biz. Evet. Bir sıra ilmek kaydırma yaptık. Bakalım sonuncudan şöyle zincire, son zincirimize batıp kaydırmamızı yaptık. Burada 3 tane zincir çekiyoruz ve sırayı çeviriyoruz. Ve bakın şimdi burada şöyle bize bakan zincirimiz var. Onu hiç bozmuyoruz. Onun arkasındaki yere batıyoruz. Bakın şuradaki yere batıyoruz. Bizim burada toplamda 3 tane trabzanımız olması gerekiyor. Buraya battık. Tabii ki ipimizi alalım. Battık ve ikili trabzan yaptık. Trabzanlarımızı şemamıza bakarsak, bakın tam bu yaptığımız V şeklindeki trabzanın tepesine gelmesi gerekiyor. O yüzden biz buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı söküyorum. Bakın şimdi V şeklindeki trabzanın tepesine gelmesi gerekiyor. Bizim yapacak olduğumuz trabzanımız. O yüzden bu trabzana bakıyorum ve bu trabzanın tepesi neresiymiş? Hemen onu bulalım. Ve buraya batıp buraya bir tane ikili trabzan yapalım. Sonra diğer trabzanımızda bakın V'nin sonuncu olan trabzanına batıyoruz ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve sonra sıraya baktığımızda şu yuvarlaklar bizim zincirlerimiz oluyor. Sonunda da hep 3 tane zincir çekeceğiz. Ve geri dönerken de ilmek kaydırmada ikinci zincire batıyoruz. İlmeğimizi kaydırıyoruz. Sonra diğerine batıp ilmeğimizi kaydırıyoruz sıra boyunca. İşte ilmek kaydırmayı böyle gerçekleştiriyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Şemayı takip ederek aynı şekilde Diğer sıraları da gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burada şimdi yine 3 tane zincir çekiyoruz. Ama burada atlama var. Burada şemamıza bakın. Bir tane trabzanımızı atlıyoruz. Nereden başlıyoruz zaten görünüyor. Birinci trabzanımıza batmayacakmışız. Yine yanlış oldu. Şimdi 3 tane zincir çektik. Üst sıraya geçtik. Ve 3. sıraya bakıyoruz. Bir tane trabzan atlamışız. Ama biz buraya bir tane zincir çekeceğiz. Sonraki ikinci trabzan tepesine batmışız. Bir tane trabzan yapmışız ve sonra yine bir tane zincir çekip böyle ilerlemişiz. O yüzden burada 3 tane zincirimiz var bu başlangıç için. Bir tane daha fazladan çekiyoruz atlama yapacağımız için. Sonra tığıma ip aldığım gibi burada birinci trabzana atlıyorum. İkinciye batıp şemadakileri gerçekleştiriyorum. Sonra yine bir tane zincir çekiyoruz. Şemayı gerçekleştiriyoruz şu anda. Ve sonraki zincire batıyoruz. Böyle. Burası tamam. Yine 3 tane zincir çekiyoruz. Ve geriye batıp ikinci zincire batıp yine ilmek kaydırma yapıyoruz sıra boyunca. Bakın, ilmeğimizi kaydıra kaydıra sıranın sonuna kadar geliyoruz. Burası tamam. Yine 3 tane zincir yapalım ve bakalım 4. sıraya. 4. sıramız da bu. Burada 5 tane trabzan yapacakmışız. Yani bu yaptığımız zincire de batıyoruz, trabzana da batıyoruz, zincire de batıyoruz. Doldurarak bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi bakıyorum hemen batacak olduğum yer burası. Bu bizim zincirimiz. Sonra zaten sırayla gidiyoruz artık. Trabzanımızın tepesi. Sonra zincire batıyorum. Sonra da trabzan tepesi.
İşte ve bir tane daha, 3 tane zincir yapmıştık. Onun birincisine batıyoruz. Şimdi bakın 5 tane trabzanım oldu. Burada yine 3 tane zincir çekiyorum ve yine aynı işlemi yapıyorum, ilmek kaydırmayı. Bu kadar yani, mantığı bu. Başlamayı bu şekilde yaptıktan sonra istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Örgümüz bundan mevcut. Ortaya geldiğinizde de tam tersini diğer tarafa yapmaya başlıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi 3 tane zinciri çekiyorum ve üst sıraya geçiyorum. Bakın buraya kadar bunu gerçekleştirdik. Bakın şema da burada. İşte örgümüz de burada. Bu şekilde geldik. 4. sırayı da bitirdik. Şimdi 5. sıraya başlayacağız. Yani 2, 4, 5. Şu 5. sıramız. Burada da 6 tane trabzan var bunun üzerine. Çünkü birer trabzan, birer trabzan kenardan artırarak gidiyoruz. Siz kendinize öreceğiniz zaman bu trabzanları, kenar trabzanlarını ikişer ikişer de çoğaltabilirsiniz. Üçer üçer de çoğaltabilirsiniz. Ama çok keskin olacak. O yüzden ikişer ikişer en uygun görüyorum. İkişer tane en çok yapabilirsiniz. Daha hafif geçişler sağlayabilmeniz için bu fularınızı da sonbahar aylarında, kışında olsa kullanabileceğiniz, omuzlarına atmak için veya boynunuza takmak için, isterseniz başınıza bandana gibi kullanarak aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Yapacak olduğunuz bu güzelim fuarı, bunu büyük olarak düşünün. Ne kadar hoş dokusu var ve örgüsü çok güzel. Bu yüzden tavsiye ediyorum. Başka renklerde de örebilirsiniz. Bunun yapılış şekli bu. Gördüğünüz gibi çok tatlı, hoş bir örnek ve çok kolay, çabuk örebileceğiniz ve boynunuzda ilginç duracak, arkadaşlarınız bile özenip nasıl yaptınız bunu diyebilecek olan bir örnek bu. Şimdi biz bunu gördüğünüz gibi 5. sıraya kadar böyle ördük. Mantıkta şu şekilde.